Nemrut ve Keldani kabilesinin helaki. İbrahim aleyhisselam Babil'e hicret ettikten sonra, gurur ve kibre kapılarak iman etmeyen Keldani kavmi üzerine toz halinde sivrisinek sürüleri indi. Putperestlerin kanlarına emdiler. O bedbahtlar kurumuş insanlar haline gelerek helak oldular. Bir sinek de Nemrud'un burnundan girerek beynine geçti. Mağrur Nemrut ağrısından dolayı durmadan başına tokmak vurdurdu. Nihayet hızla gelen bir tokmakla başı parçalandı. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur: Onlar ona İbrahim'e bir tuzak kurmak istemişlerdi. Fakat biz onları daha çok hüsrana uğrayanlar durumuna soktuk. El-Enbiya 70, ayrıca Es-Saffat 98. Nitekim dünya saltanatıyla kibir ve gurura sürüklenen Nemrut ve bedbaht kavim, bütün insanlığa ibret olmak üzere toz halindeki sinekler tarafından kanları emilerek insan kuruları haline geldiler.